Ahmet sen kurbağa olayını biliyor musun? Kurbağa vakasını. Kurbağa varmış. Demişler kurbağaya ileride pavyon var. Kurbağa da demiş ki varak vurak.
Ah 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 ah
Short short bak benim taktik her zaman işe yarar. Go short, run short.
ah ah.
Hello hello. Short kanka.
Yes yes, come short.
Bak midde fightlamayın. Sıkarak geçin ama fightlamayın.
No, come short.
Go short. Don't fight. Aslanlarım benim. Bak bak bak. Koş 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 koş.
Bir tane B geçen olmadı. Hepsi bu A'da kaldı.
<laughs> Hepsi long'ta şu an onların. Bomba atıyor. Koş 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 koş. Böyle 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 böyle. Bir kişi kaldı bak gördün mü?
Up var up.
Bu kadar ya. Nice.
Yok.
Kanka yemin ediyorum koşarak vuruyor ya. İki tane var. Bir tane de solda var. Yarıcan.
Da ağzına. Onu da indirdim. Bir tane tepede var.
O ne amına koydum çocuğu.
Tamam.
Anlamıyorlar oğlum.
İkisi de C T.
Bunu kursanıza.
Adama ad, ad <laughs> habersiz saldırdı ne?
Habersiz saldı bu.
<laughs> Senin amına koyayım. Ya oğlum adama E S atıyorum, adam ölmemiş kanka. Benim kim amına?
Sen
Ah o da oradaymış.
sen nerede dört vurdun oğlum? Bu el dört mü vurdun sen?
He.
Hayvan herif.
Bak beş de geliyor, hazır mısın?
Körler bu arada.
beş.
Vuruyorum. Orada lan adam. Ege sana bakıyor.
Low. Ben de low'muşum lan, canım azmış.
Oy.
E
Ne? Atın flash.
Flash'ım yok ki. Smoke aldım.
Al.
Neyse sen flash'sız da atarsın ha, dur.
Al al attım.
Atıyorum bekle. Attım.
Götüm yanıyor, kaç.
Midi kapıyorum. Bekle pikleme.
Kanka ya. Bir A site'da. İki tane var.
Aynen kanka, nice info.
Ney lan? Yok.
Senin için bir vuruş geliyor Charm. Sıyırdım Charm. Adam gelmiş, hissettim ya. Arkanız geliyor. Back back. Arkan kuzen. Of. Çek A W P'yi. Am.
Kanka ya. Bana flash atacaktın da geçti.
Şi ver flash'ı, ne yapacaksın sen? Flash size çıkarsın ya.
Allah Allah, öyle miymiş?
Bak hemen vur.
Ya iki tane burada herif ya.
Seni mi vurdu o gelip? İki kişi birden vurmuş.
Yok var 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 altta var.
Ulan ya. Sprey çeviremedim.
Kanka ya. Of.
Nasıl ölmesini bekliyor ya.
Ben ölmesini bekliyorum biraz.
Geliyor geliyor geliyor.
Manitaya yazayım.
Kanka. Orada mı yazılır? <laughs>
Avans veriyorum şu an.
Tamam.
Avans. At bana flash. At bana flash. Charm at bana flash arkadan. Hemen long'u vurup B'ye geçiyorum. Veya mid'e de geçerim.
Maybe go long. Kanka oraya bomba falan atıyorlar ona göre.
Atsın, önemli değil, kafa atarız. Nasıl ölmedi Karlov? Helal. Ben bir ben bir zehri alayım. Bir Niko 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 bu. Oy kuzen, kuzen yat kuzen.
Kanka o ne?
Alt F dört at. Yemin ediyorum o vuruşa sigara yaktım. Sen de sigaraya başla bence amına. O vuruştan sonra.
Need something?
Okay, thank you. Kuzen gözlük mü benim A K'me? Bak.
Sell gun. I drop A K.
Okey. O, o, o kem gözleri sezdim bir anda A K'nin üstünde.
<laughs>
Long.
Bambi.
Kanka top mid var. Mid var sağ sağ city. Diğeri A galiba.
Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah'a şükür. Sen nasılsın?
İyi.
İyi Allah'a şükür ya. Ben onu hallederim. Siz rahat olun. Siz bana güveniyorsunuz mu? Bu adam pencereden pikliyorsa bak şöyle çıkacaksın. Allah'a emanet.
Gördüm City.
Gördüm. Bak şimdi bomba kullanımıma sakın küfür etmeyin, tamam mı?
Sen niye bıçak çekiyorsun Allah'ın manyağı?
Racon kardeşim. Raconu biz koymadık ama biz uygularız. E şimdi nereye geçtik biz?
Kanka ya.
C T'ye. E ne olacak şimdi? Beraber gidelim. Bir pencereden buslasın. Ses mi duydum lan ben burada?
Go defuse. Şap. Herifler B gelmiş galiba.
Silah var burada. Long.
Too
Hemen hallediyorum.
Beraberiz. Helal.
Sigara hep sönüyor ya. Aim lock on.
Geçilmez ki.
Dark Tiger. Helal.
Bir A W P vardı ya, ben şuna bir çökeyim.
Hepsini lower'da. Vuramazsam ben de.
Ben de ya.
Vur lan onu. Allah seni kahretme.
Yani bir yat da uğraştırıp durma orada bizi.
Ya adam vurayım öyle şey yapayım dedim, vuramadım. İki kaldı. İyi son. Aa.
Oğlum nereden vurdu? Korktum lan. Ama ben A W P aldım ya, bunlar gelmiyor ya. Of.
Hay ananın amına koyayım ya.
Oğlum oyun çok garip geliyor lan.
Bak bak bak, B'ye gidiyor. B'de ölecek Blue.
One B var.
Kamey.
Helal lan aimlocks.
Tabi lan aim lock oğlum.
Short'a kurdum, gelme.
Burada var.
I'm, I'm planting short.
Ananı Hay hayatımı.
Şey. Sen ne yapıyorsun kucağımda? Gelme dememe rağmen niye geliyorsun bak kameraya bak. Bekleyeceğiz, pushlasınlar ya.
Ben şuradan bir tane vurayım.
Ananı sikeyim.
Bir tane vurdum ama.
Mid var.
Sende silah var mı?
Yok. Mid var. Bir tane daha short olabilir.
Kuzen eyvallah.
Vurdum bir tane lan ona.
Deagle aldım.
Eyvallah dedim.
Bak onu vurmamız lazım. İki kişi kaldık. Bekleyelim mi? Long pushlayacak.
Vurdum onu.
Adamsın. Vurdum ona.
O da öldü.
Helal. O da orada.
Aynı yer.
Ben gidiyorum.
üç canı ikisi de.
Bombayı alacağım. B'ye kuracağım.
Bakacağım bir daha ama. Helal lan.
Lan nesin?
Çık kuzen. Ya oğlum götümü titrettiler.
Valla boş şu an. Bir tane C T var.
Şuraya bir smoke.
Orospu çocuğu geliyor. Beyler beni koruyun.
Şuraya bir ateş.
Arkadan geliyor. One behind, one behind. Okay. You check in here.
Yakıyorum short'u.
Uf.
Yaktım.
Bir tane arka var burada.
Var bir tane daha short var. One more. One more short. Helal lan.
Ah.
Hemen vuruyorum sizin için.
Çap çap. Aynen. Sen vur beyler beni.
Al. Koy götüne.
Aha.
Ya nasıl ben yedim kanka? Üstünde oturuyordum.
Orayı orayı kayıttan silersin.
Ege canıma bakar mısın?
<laughs>
Çok da oğlum ne oldu lan? El gitti ama.
Oğlum şaka mı Ege? Üstünde oturuyordum, ben yedim kanka mermiyi. beş saniye daha.
At.
dört.
Ben nasıl yedim?
İşte aynısını ben yedim demin kanka. <laughs> Mid var.
Neyse.
Hello.
Short sonucu. Short sonucu. Bomba short'a düştü.
Side side.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ben de attım buradan. Koş. Geri geri geri.
One more.
Çok iyi flash.
Adam flash attı.
Evet.
Ha, ölmüş lan adam.
Çok iyi aldık kanka saydı.
La oğlum kim bu? Çık şuradan.
Oy.
Canı yarı Ege.
Yarı can dediğinde benim eşkal.
İyi.
Aha harbi bitti lan. <laughs>